Bayrak sıralaması ülkelerin. Suriye 4.
Suriye.
Amerika.
Amerika.
Amerika güzeldir ha. 5. İtalya.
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 4. İstanbul.
İstanbul.
6. Belçika 7.
Belçika.
5'e koydu bir daha bırak koyayım.
Sıralama full yanlış ki.
Bakmayın.
Neresi?
7.
Belçika.
5 5 5 kusura bakmayın. Suriye 4.
İkinci kez Suriye.
Ankara 4.
Ankara.
Ankara 10. Türkiye
İyi Türkiye'yi biliyor
Harbiden ha.
en azından.
1. Orası neresi lan? Mardin yok mu lan? Mardin değil bu Mardin.
Mardin yok mu?
Neyse, bunu ikiye koyalım. Bunun bayrağı Belçika.
İkinci Belçika.